Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrullah ve bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Bugün serbest takılıyoruz. Evet, bugün serbest takılıyoruz. Bu arada arkadaşımın kanalını tanıtayım. Hemen. Evet. Arkadaşlar, eğer bu videoya, yani bu arkadaşımın kanalına abone olursanız ve videolarına like atarsanız çok sevinirim. Benim videolarıma da like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın. Bu videonun yorumlarına yazın. Sorular sorun. Size yani sorular sorun yorumlara. Ben de cevaplayacağım. Bir dahaki video soru cevap videosu olabilir eğer sorular gelirse. Neyse arkadaşlar. Hemen çıkayım. Serbest takılıyoruz. Bir de yorumlara da yazın hangi başka oyunlar oynayayım. Mesela Roblox var. Minion Rush var. Sizler için daha oyunlar indirebilirim. Neyse, Brawl Stars'a bir girelim ya. Biraz atalım. <laughs> Evet. Heh. Evet arkadaşlar. Mega kutu açtım. Yine bir şey çıkmadı ya. Çıldıracağım. Mega kutulardan bir şey çıkmıyor ki artık. Neyse. Hemen oturayım şöyle. Tamam. O elmas benim. O elmas benim. O elmas benim. Heh. Canım az olmasa yeter lan. Hayır. Oo. 7 elmasım oldu. Bana gelmesin hasar. Tamam. Bana yeter ki hasar gelmesin.
Ya hayır, hepsini almayın. Ya no. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya saçma sapan el ya. Nasıl ölmedi orada o ya? Yapma be. Üf. Tamam. Ya şu Colt olmasa. O iki elmas. Ya o Tara, elmasları bana bırak ya. Tamam, elmaslar. Siz gidin, elmasları bana bırak. Siz beni koruyun. Ya ben nasıl ölüyorum? Üf. Çıldıracağım. Tara, arkaya git. Tara. Tara. Tara sala. Salak. Salak. Tamam, ben arkadayım. Siz ne yapıyorsanız yap. 14 elmas olacaktım ha. Neyse. Evet, görevlerimizi de tamamladık, birkaç görev. Ha, şuradan savaş kutusunu açayım. Bir şey çıkmadı. 6 dakika kalmış. Dünya prosu.
Allah sizlerle bir 900 kupa yapalım ya. 900 kupa yapalım sizlerle. Bu arada arkadaşlar, bu benim dördüncü hesabım. 4 tane hesabım var be. Neyse. Çık. Ama Jack sen git. Jackie git. Höst. Onun çıktığı yer. <laughs> Ya. Öl. Hayır. Ya. Öf. Jackie kaç. Tamam. Kal orada Jackie. Jackie. Jackie sen orada bir kal. Bir canım yükselsin. Arkaya geçiyoruz. Eğer salak değilseniz arkaya gidelim. Eğer oyunu kazanmak istiyorsanız. Şu an ben öne gidiyorum ama. Bir vuruş daha vursa orada Shelly var ya. Geçmiş olsun yani. Orada bir vuruş daha vursa var ya. Neyse. Hadi. Yakışıklı mı sence? Ben ya sakal bıyık da olsaydı ne? Ben ne yapıyorum şu an hiç farkında değil. Neyse. Hemen şöyle ultimizi dolduralım. Adamımızı öldüremeyelim. Başaramadık abi. Oo, Rosetman. Neyse benim elmaslarımız. Ama yine maçın adamı ben olacağım. İnşallah. Yahu. Arkadaşlar.
Gerçi çok da bir şey olmadı da. Neyse. Ya nasıl ölmedik? Abo. Lan ne ara doldu? Bye bye. Vallahi bye bye. Bye bye. Lan lan gelme. Selamun aleyküm. Ve yendik maçımızı. İşte bu. Maçın adamı benim. Evet, maçın adamı benim. Lan sen kimi öldürdüğünü zannediyorsun? Hemen seni de öldüreyim. Hayır. Adamım şöyle öldür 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 öldür. Tomar 753 onlarda da var. Sen al elmasları. Tamam, ben seni koruyayım. Koruyabilirsen. Şugu magu. Neyse. Shelly ölmesin de. <gasps> Lan ya 2 saattir mermim dolmadı ya. İnanabiliyor musunuz? 2 saat. Hadi 2 saat değil de. Bir 20 saat diyelim. Lan ya. <laughs> Nasıl oluyor? Ya sen bir ya. Hadi bul öldür, ne olur öldür, ne olur. Öldürdü adamım be. Ya sen kralsın, kral kral.
Sen ölme, sen ölme Bull. Kralsın sen Bull, kral. Kralın dibi. Kralsın. Tamam mı? Kral, kralın, kralın kralı. Bull'un ultisi olmasa var ya. Neyse, rütbe 10'da olduk. 900 kupada olduk. İki görevimizi de yaptık. Hadi bakalım. Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Evet, şurada 50 paramız. Hemen. Hayır hayır. 75 güç puanını tabii ki de kimi versek? Barley'in seviyesi düşük, düşük ya. Hadi. Çıkmadı. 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 Çıkmıyor. Neden? Neden? Evet. Barley'le de bir savaş topu atalım be. Sizlere özel güzel gol olmaz be. Güzel gol atmadan olmaz. Lan. Topu bana verin. Hı. Ve müthiş bir gol gelmiyor. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, özür dilerim. Çok kötü yaptım. At da golü. At o golü. Yes, Pro Leon. Leon, sen prosun reis. At lan o topu bana. Takipçilerime gol atmazsam ben yaşayamam. Ya nasıl ya? Ya üf. Arkadaşlar, sizlere özel gol atamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye.